konuşmamız lazım. Güzeliş. Güzeliğim. Günaydın. Müsait miydin? Müsaitim. Çıkacağım ama şimdi. Nasılsın diye merak ettim. İyiyim. Uykusuz görünüyorsun. Uyumadın mı bütün gece? Annenin CD'lerini mi izledin? Sesin geldi hep. Dilşat iyiyim. Mauri iyi oldun emin misin? Bak dün geceden beri bir garipsin. Dilşat iyiyim dedim. Müsaade edersen çıkmam lazım benim. Tamam pardon. Ha bu arada babam akşam hep beraber yemek yiyelim dedi. Ben sana mekanı söylerim olur mu? Olur gelirim. Maorcu kahvaltı hazır. Babanlara haber verdim. Geç otur bir çay koyayım sana. Yok Nurhan abla benim çıkmam lazım da. E, tamam o zaman. Nurhan abla. Buyur kuzum. Bir şey soracağım sana. Sor. Neyse ya boş ver görüşürüz. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Evet, nedir? Ne içersin? Çay. Pardon? Buyurun efendim. Bize bir çay verir misin? Tabii. ki. Nedir? Ya ne nedir nedir robot gibi? Bıraktım bombayı kucağıma. Ben senin yüzünden uyuyamadım bütün gece biliyor musun sen? Hmm. Güzel. Ben hiç diyalden anlamına gelir. Buyurun çayınız. Sağ ol kardeşim. Afiyet olsun. Sen iddianda emin misin? Emin olmasam böyle bir şey söyler miyim? Tamam ama bana yetmez. Bir şey lazım. Somut bir şey, bir delil. Senin fikrin ne değiştirdi? Benim fikrim değişmedi. Bence söylediğin şey çok saçma. Ama yine de eğer ailemden biri savaşla işbirliği yapıyorsa... ...ve beni öldürmeye çalışıyorsa bunu bilmem lazım. Sen de bana bunu söylediğin için ispatlamak zorundasın tabii eğer iddianlar eminsen. Mahur. Bunun böyle olduğuna eminim ben. Tamam. Planın ne? Düşüneceğim. Sen o zamana kadar kimseye bir şey belli etmemeye çalış. Senle konuştuğumdan beri herkes bana neyin var diye sormaya başladı. Bir şeyim yok de.